O hissi hepimiz biliriz, değil mi? Hani pazartesi sabahı gelen o büyük aydınlanma, o müthiş başlangıç hevesi. Ama birkaç gün, belki de bir hafta sonra o sihir bir anda bozulur ve kendimizi yine başladığımız yerde buluruz. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? O ilk günkü hevesi sarsılmaz bir karaktere nasıl dönüştüreceğiz? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte keşfedelim. Her seferinde sanki aynı senaryo. Yoğun bir motivasyon patlamasıyla başlıyoruz ama sonra balon gibi sönüp gidiyor. Peki sorun ne? İrademiz mi zayıf? Yoksa en başından beri tamamen yanlış bir oyun planıyla mı yola çıkıyoruz? İşte buna bahar temizliği yaklaşımı diyoruz. Bir anda her şeyi değiştirmeye çalışıyor, kendimize en sevdiğimiz şeylerden mahrum bırakıyor ve adeta bir askeri kampa giriyoruz. Peki sonuç ne oluyor? Kaçınılmaz bir tükenmişlik ve ardından eski alışkanlıklara eskisinden bile daha şiddetli bir geri dönüş. Bu bir strateji falan değil, bu resmen bir çöküş reçetesi. Şimdi size öz disipline bakışınızı kökünden değiştirecek bir metafor anlatacağım. Bu, geçici sonuçlarla ömür boyu ustalığı birbirinden ayıran iki farklı dünyanın iki farklı zihniyetin hikayesi. İşte yol ayrımı tam olarak burası. Kendinize sormanız gereken asıl soru bu. Hayatınıza yılda bir kez yapılan yorucu bir temizlik gibi mi yaklaşıyorsunuz, yoksa onu her gün sabırla ve sevgiyle büyüttüğünüz, yaşayan, nefes alan bir bahçe olarak mı görüyorsunuz? Bu seçim inanın her şeyi belirleyecek. İşte bakın bu iki kafa yapısı arasındaki devasa fark burada apaçık ortada. Sol tarafta ya hep ya hiç diyerek yola çıkan, kendini her şeyden mahrum bırakan ve sonunda duvara toslayan acemi var. Sağ tarafta ise ömür boyu sürecek bir pratiği benimseyen, mahrumiyet yerine neyin değerli olduğunu seçen, tükenmişlik yerine dengeyi bulan usta bahçıvan. Biri evini bir günde temizleyip yılın geri kalanında kirlenmesini izlerken diğeri bahçesine her gün özenle bakıyor. Ve işte geldik en kritik fikre. Disiplin sandığımız gibi bir ceza ya da bir hapishane değil. Tam tersine zihnimizin arka planında sessizce çalışan, bizi her koşulda sakin, odaklanmış ve merkezde tutan güçlü bir işletim sistemi gibi düşünün. Yani sizi kısıtlayan değil, aksine özgürleştiren bir sistem. Harika. Peki bu bahçıvan zihniyetini nasıl kendi hayatımıza entegre edeceğiz? Felsefeyi anladık, şimdi sıra ustalığın aletlerini kuşanmakta. İşte o kalıcı dengeyi kurmanızı sağlayacak üç temel strateji geliyor. Üç tane basit ama inanılmaz derecede güçlü araç. seksen yirmi kuralı, mükemmelliyetçiliğin tuzağına düşmeden size esneklik sağlıyor. Erken uyarı sistemi, küçük bir sapmayı felakete dönüşmeden fark edip düzeltmenize olanak tanıyor. Ve kimlik dönüşümü, işte bu tüm yapıyı kalıcı kılan sihirli dokunuşun ta kendisi. Belki de tüm bu analizin en ama en can alıcı noktası burası. Mesele geçici bir süre bir şeyler yapmak değil. Mesele o şeyi yapan kişi olmak. Bu artık bir eylem değil, sizin kim olduğunuzun bir ifadesi. Detoks yapan biri değilsiniz, enerjisini bilgece yöneten birisiniz. İşte bu küçücük zihinsel kayma her şeyi değiştiriyor. Teori kulağa harika geliyor değil mi? Ama hayat bu.
Peki ya hayatın kaosu devreye girdiğinde ne olacak? Şimdi bu felsefeyi en zorlu teste tabi tutalım ve bahçıvan zihniyetinin gerçek bir zayıflık anında nasıl çalıştığını canlı canlı görelim. Çok tanıdık bir an, eminim yaşamışsınızdır. Yoğun bir hafta, uykusuz geceler, artan stres ve bir bakmışsınız ki o özenle kurduğunuz düzenin dışına çıkmış, kendinizi yine başlangıç noktasında bulmuşsunuz. İşte bahar temizliği yapan kişinin iç sesi tam o anda devreye girer. O acımasız, yargılayıcı ve yıkıcı monolog. Yine başaramadın. Bu ses küçücük bir tökezlemeyi geri dönülemez bir başarısızlık hikayesine dönüştürür ve sizi tamamen pes etmeye zorlar. Şimdi de bahçıvanın tepkisine bir bakın. Ne bir panik var, ne bir suçluluk, ne de bir dram. Sadece sakin bir tespit ve net bir çözüm. Evet, araba biraz yoldan çıktı, sorun değil. Şimdi sakince direksiyonu tekrar yola çevirme zamanı. Fark bu kadar basit ve aslında bu kadar değil. Bir ustanın toparlanma süreci işte bu adımlarla işler. Önce durumu şefkatle, kendini hiç yargılamadan gözlemler, sonra gürültü yapmadan, kimseye hesap vermeden sistemi sessizce yeniden başlatır ve çok kısa bir sürede en iyi formuna geri döner. Çünkü onun için disiplin, kaçtığı bir hapishane değil, ne zaman tökezlese sığınabileceği güvenli ana üssüdür. Ve böylece yolculuğun sonuna, yani asıl hedefe geliyoruz. Tüm bu çabanın sonunda ulaştığımız yer, inşa ettiğimiz o yeni kimlik, hayatınızın kaptan köşküne geçme zamanı. Eğer buradan aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa, o da bu olsun. Asıl zafer hiç hata yapmamak, hiç yoldan çıkmamak değildir. Gerçek zafer her sendelediğinde daha bilge, daha sakin ve daha güçlü bir şekilde yeniden ayağa kalkabilmektir. Kusursuz değil, sarsılmaz olmak. Bu ifadeyi bir an için benimseyin. Hayatınız sizin ellerinizde şekillenen bir sanat eseri ve siz de ona her gün bir ustanın sabrı ve özeniyle yaklaşan sanatçısınız. Bu düşünce size yolculuğunuzda gurur ve güç versin.
Ve bu soruyla bitirelim. Unutmayın, fırtınalar çıkacak, dalgalar gemiyi sallayacak. Ama bahçıvanın zihniyetiyle direksiyon artık sizin elinizde. Rüzgar sizi rotadan saptırabilir ama alabora edemez. Şimdi kendinize sorun. Geminin kaptanı siz misiniz yoksa akıntıya kapılmış bir yolcu mu? Kaptan koltuğuna oturma gücü sizde.